Yenge ben de aynı böyleyim yenge.
Aynı böyle mi? İstersen aşk hikayeni dinlemeye hazırım.
Ama ne yarar ki yani aşk hikayem daha başlamadan bitti zaten.
Aşk hikayen mi? Oo, Gotmi'yi gerçekten seviyor musun yoksa öylesine bir şey mi?
Hayır yenge, Gotmi'yi gerçekten çok seviyorum. Ama bu hikaye tek taraflı ve belki de ona uygun biri değilimdir.
Sana önemli bir şey söyleyeyim. Bütün kızlar aynı değildir. Ve eğer Gotmi'yi gerçekten seviyorsan öncelikle onun neyi sevip sevmediğini öğren. Ve bir şey daha. Ona bir daha asla bir şeyler içmeyi teklif etme, olur mu?
Özür dilerim yenge, ben de düşündüm ki...
Ne düşündün? Hey, eğer bu senin için geçici bir şeyse unut gitsin. Bizim, sizin, onun zamanını boş harcama. Ama değilse o zaman
Hayır, hayır yenge, bu gerçek ve dolu dolu bir aşk. Geçici değil, ömür boyu sürecek aşk.
Ömür boyu sürecek aşk mı? Sen mi söylüyorsun bunu? Ömür boyu aşık olamazsın sen. Ben onu tanıyorum.
Evet doğru. Bu evde kimse beni ciddiye almıyor ve kimse benim duygularımı umursamıyor.
Hiç de bile. Ben duygularını ciddiye alıyorum ama o duygularını ciddiye almıyor asla. Evet.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Dur, dur bir hey.
Görüşürüz, gidiyorum. Üzgünüm, üzgünüm.
Hey bak. <laughs> Aman. Sen bu arada ne zamandan beri çöp çatanlık yapıyorsun?
Kimse çöp çatanlık yapamaz. Kendiliğinden olur.
Sahiden mi?
Hı.
Peki az önce ne oluyordu? Ben gördüklerime inan...
Henüz bir şey görmedin. Bekleyin ve bundan sonra ne yapacağımı izleyin. İzleyin ve bir şeyler öğrenin Bay Rocky.
Ne yapıyorsun?
Bana bir şey söyle. Neden yaşıtların gibi bir hayat sürmüyorsun?
Ne demek istiyorsun?
Yani dışarı çık ve arkadaş edin, akşam yemeğine, sinemaya, alışverişe git. Gece gündüz hep kitap okuyorsun Gotmi.
Sana ne oldu böyle?
Suşant çok iyi bir adam. Seni yürüyüşe çıkarmak istedi. Dondurma yemeye gidelim dedi ama sen reddettin Gotmi. Kendini kötü hissetmiş olmalı.
Shivangi, biliyorsun ki ben... Bütün bunlar...
Biliyorum. Bugüne kadar çok zorluklar yaşadık. Hayatımız farklı. İnsanlara olan inancımı kaybetmiştim. Ve böyle bir şey olduğunda Gotmi, insan kendini dört duvar arasına hapsediyor. Ama bu senin hatan değil. Bazı insanlar kötüdür. Ama hayatta tanıştığın her insan kötü değil. Gotmi, iyi biriyle tanıştığında, sana elini uzattığında o eli tutmalısın. Haksız mıyım?
Ben hata mı yaptım?
Küçük bir hata yaptın. Önemli değil, düzeltilebilir.
Öyleyse gidip onunla konuşmalı mıyım?
Açıkçası evet.
Ah, tamam.
İnanılmaz. Yani nasıl yaptın bunu ha? Muhteşem. Bayan Rokinikanş. Karım çöpçatanlık da mı yapmaya başladı? Söyle bakalım. Böyle kaç kişinin arasını yaptın? Demek istediğim şimdiye kadar kaç kişiyi tuzağına düşürdün söyle. Ne oldu? Ah, şaka yapıyorum. Dur dur. Ya ne oldu? Ah yapma dur işte sorduk bir şey yok. Peki bana kaç kez böyle numaralar denedin? Hı?
Bir anlığına yarını unuttum. Rudra, bir şeyler olacak. Yamini kesinlikle bir şeyler yapacak. Benim bir şekil değiştiren olduğumu biliyor. Ama neden hala sakladığını bilmiyorum.
Shivangi, beni iyi dinle.
Hayır Rudra. Dün gece beni yılan olarak gördüğüne dair içimde güçlü bir his var.
Sen.
Shivangi, neden bu şekilde hissediyorsun? Yamini bir şey mi söyledi?
Bana geldi. Yarın beni bir yere götürmek istiyor.
Peki o zaman. Sen onunla git.
Ne?
Evet. Başka çıkış yolu yok. Yamini'nin ne yapacağını öğrenmek istiyorsak o zaman onunla gitmek zorundasın.
Hayvanların çok sadık olduğu söylenir. Ama o arıya ve o kara yılana körü körüne güvenemem. Tabii onlarla arkadaşmış gibi davranabilirim. Dedikleri gibi. Denize düşen her zaman yılana sarılır. Biliyor musunuz? Ölmek bana ne kazandırdı biliyor musunuz? Hayatın güvenilmez bir şey olduğunu anlamamı sağladı. Her saniye çok değerli. Yani bugünün işini asla yarına bırakmayın.
Sanki bugün ölecekmişsin gibi konuşuyorsun. Tövbe etmek falan istiyorsan bana söyleyebilirsin.
Sen bir yılansın ve hep yılan olacaksın. Beyniniz bir yılanınki kadar küçük kalacak her zaman. İyi ki kendi planlarımı yaptım. Eğer iki hayvanla dedikodu yapmaya devam etseydim o zaman hayatım su gibi boş yere akıp gidecekti. Ve yılan kristalini asla alamazdık.
Yılan kristalini istiyorum. Hem de yarın. Yani yarın Shivangi'yi de alarak Başnir konağına gideceğim. Çünkü vücudunda Suryavanşilerin izi var. Yılan kristalini almasını sağlayacağım. Ve ondan sonra da...
Yani beni yılan kristalini almaya götürmek istiyor.
Çok iyi şişko. Ne planlar yapmışsın. Yılan kristalini almak için öyle harika bir plan yapmışsın ki. Ama Rudra ve ortağını hiç hesaba katmamışsın. O erkek ya da dişi yılanı.
Neden onları hesaba katacakmışım?
Onları da düşünmeliyiz. Yılan kristalini almaya gittiğinde oraya gelmeyecekler mi?
Ve şimdi seni koruyacak koruma kalkanın da yok. Ya sen yılan kristalini almadan önce seni öldürürlerse?
Umurumda değil, gelsinler ama bu sefer beni öldürmeye gelemeyecekler. Ölmeye gelecekler. Bu sefer kesinlikle Rudra'nın ortağının kim olduğunu öğreneceğim. Bizim için bu kadar büyük bir tehlike yaratan kim öğreneceğim. Rudra ile birlikte bana saldıran, şekil değiştiren bir erkek ya da dişi yılan ortaya çıkacak.
Yani Yamini o gece yılan olarak karşısına çıkanın ben olduğumu gerçekten bilmiyor. Yamini o yılanın ben olduğumu bilmiyor.
Ah, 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 kara, kara yılan. Senin bir yılan olduğunu biliyorum. Sen de koruyucu kalkanın bende olmadığını çok iyi biliyorsun. Bırak beni. Ah!
Seni bırakmayacağım. Seni bugün ısıracağım.
Ah! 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 Ne yaptın? Sen bir hayvansın. Seni kara yılan. Herkesi kandırıyorsun. Hem de herkesi. Ah, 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 ah.
Ne yaptın sen Seşa?
Az önce bana ne oldu? Hey kara yılan. Ne yaptın? Söyle bana. Yoksa ben seni ısırırım. Isırırsam ağzını açmaya vaktim bile kalmaz.
Sadece vücuduna küçük bir zehir koydum ve hemen benim dilimi konuşmaya başladın.
Ne? Beni zehirledin mi sen? Yani ben şimdi ölecek miyim? Aman Tanrım, ölmek istemiyorum. Ah.
Aa şişko, sen çivi çiviyi söker diye bir şey duymadın mı hiç? Artık bir yılan seni ısırırsa zehri seni hiç etkilemez.
Ha? Vay benim güzel kara yılanım. Ne kadar iyisin. Tüm güçlerini tek seferde bana aktardın demek. Beni ölümsüz yaptın sen. Selam sana kara yılan.
Hey drama kraliçesi, çok heyecanlanma. Bu etki sadece 24 saat sürece. Yani yılan kristalini alma görevini tamamladığın zamana kadar.
Yani demek oluyor ki kalıcı bir işlem sen yapamıyorsun. Tamam, tamam. Ne yap biliyor musun? 24 saatte bir gelip beni bu şekilde ısır. Ha? Madem çözüm veremiyorsun, işlemi taksitlendirebiliriz değil mi? Bununla ilgili bir problem yok.
Ama bende var. Güçlerimi sana vererek zayıfladım ve eğer seni ölümsüz yapmaya devam edersem o zaman ben ölürüm.
Umarım <laughs> asıl düşmanların ölür. Oldukça yorgun hissediyorsundur artık. Sen de dinlenmelisin ha? Bu arada dinlensin. Artık işimi yapmama izin ver. İyi geceler.
Yavaş yavaş kontrolü kaybediyorum. Kim bilir yarın neler olacak.
Selam olsun kraliçem. Kraliçem sonunda kendine geldi.
Bu harika bir haber. Artık Rudra'nın ortağı kimmiş öğrenebileceğiz. Adamlarımızı öldüreni bulacağız. Gidebilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.